Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün size birlikte velet sesi nasıl yapılır sistemini göstereceğim. Yani velet sesinden kastettiğim, yani bir sürü ses şeyi var da, yani benim tavsiyem size velet sesi. Peki bu ne işe yarıyor derseniz Discord, P U B G, Valorant gibi birçok konuşma programı sesinizi değiştiriyor. E peki ben bunu nasıl indireceğim derseniz Google'a geliyorsunuz. Ve aşağıda ben size linklerde bırakırım. Aşağıda bırakmam linke bir kere tıklayın, link size direkt buraya atacak. Ondan sonra burada bakın indirmek üzere, bak linke tıkladık ama buraya indirmeye bir kere basın. Eğer ki sisteminiz otuz iki bit ise otuz iki bit indirin, altmış dört bit ise altmış dört bit indirin. Yani şu diğerlerinize bakmanıza gerek yok. Bunlar ya tavsiye etmiyorum. Şu başta iki tanesi. E peki ben bitim bilmiyorum nasıl öğreneceğim derseniz, bakın burada bu bilgisayar var. Yani burada göz yoksa aşağıya gelin arama yerine. Bakın bu bilgisayar yazınca direkt çıkıyor. Buna bir kere tıkladım. Buraya sağ tık özellikler yaptım. Bakın sistem tire altmış dört bit işletim sistemi. Demek ki neymiş? Benim altmış dört bit. O zaman geliyorum buraya altmış dört bit'e bir kere tıkladım. Zaten çok yani az bir şey. Kilobyte yani. Megabyte de bile değil. Yüklendi. Bir kere üstüne tıkladım. Evet dedim. Ve böyle bir kurulum ekranı geldi arkadaşlar. Buradan next dedim. Bir kere daha next dedim. Burada isterseniz kurulum yerini değiştirebilirsiniz böyle. Ama tavsiye etmem ben size. Ama ben kurduğum için tekrar kurmayacağım. Ve finish diyeceksiniz. En son finish dedikten sonra ekrana böyle bir tane dosya haline gelecek. Bir de bu aşağıya küçük simge haline gelecek. Eğer ki şimdi burası soluk renkteyse bu kapalı demektir. Bakın buraya iki kere sol tık bakın. İki kere sol tık yapın.
Bakın şu an görmüş olduğunuz üzere sesim ince çıkıyor. Yani velet sesi. Buraya bir kere sağ tık yapın. Bakın burada gördüğünüz gibi gösterdiğim yere bir kere tıklayın. Asıl bizim işimiz burada. Bakın burada istediğiniz sesi yapabilirsiniz.
Bakın şu an sesim bebek sesi.
Ve şu an radyodaymış gibi sesi. Bir de robot ses de var.
Bu da kalın ses, böyle daha erkek sesi.
Ve burada bayan sesi diye geçiyor ama diye tavsiye etmem. Benim tavsiyem
Bu helyum. Bakın, bak, tavsiyem helyum bakın. Şu an duyduğunuz ses yani. Ve bu aşağıda yankı, yankı yapmak için de bir şey var. Yani burada yankı yapmanızı sağlıyor. Ama ben yankı tavsiye etmem ve bu aşağıdaki hiçbir şey ellemeyin ayarlar olarak. Yani tavsiye etmem çünkü sesleri çok karıştırıyor sesi. Ve o kendisi otomatikman bize göre ayarlıyor. Bakın aşağıya geldim tekrar. Bunu kapattım. İki kere sol tık.
Yaptım ve kapandı şu an. Sesim size şu an normal geli-, gelir. Yani sesim size normal şu an sesim geliyor. Ve konuştuğunuz yerlerde de sesiniz böyle normal gelebilecek. Yani kapattığınız zaman. Eğer kendi sesinizi merak ediyorsanız.
Bakın şu an programı açtım. Eğer şimdi kendi sesinizi merak ediyorsanız buraya geliyorsunuz. Ses kaydedici bakın. Direkt çıktı zaten. Bakın buraya bir kere basın. Bakın. Ses deneme ses bir iki üç. Ve buraya bir şey söyleyin herhangi bir ne söyleyeceğiniz önemli değil. Bakın. Bakın. Ses deneme ses bir iki üç. Bakın. Duyduğunuz gibi mesela kendi sesimi, kendi sesimi öğrendim. Ve bakın bakın kendi sesleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, program böyleydi. Yani
Program böyle işte. Tavsiye ederim çünkü ben kendim de kullanıyorum günlük hayatımda. Yani oyun falan oynarken çok eğlenceli oluyor böyle. Yani çok komik anlarımız oluyor. Bir de arkadaşlar aşağıya Discord sunucumuzu bırakıyorum. Oradan benimle konuşmak için yani bir sorun olursa bana oradan ulaşabilirsiniz. Bir de oyun oynamak için arkadaşlarını ararsanız yani her türlü oyun oynayan var sunucumuzda. P U B G, yani her türlü oyun oynuyoruz. Ve oyun oynamak için arkadaşlar kendinizi rahatlıkla bulabilirsiniz Discord sunucumuzda. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz, bay bay.